Mart'tan beri kapalıyız. Öğrencileri bekliyoruz. Esnaf olarak sıkıntıdayız ama yapacak bir şey yok. Yani bu herkesin çektiği bir çile diyelim. Biz daha yakın olduğumuz için üniversiteye biz biraz daha fazla etkileniyoruz ama genelde Eskişehir'in geneli, esnafın geneli öğrenciye dayalı. Hayırlısı geçecek diyoruz, bugünler de geçecek diyoruz.
Bu bölgenin özellikle can damarı öğrenciler. Öğrencilerin de şu anda %65'i gittiği için hayat çok zor durumda. Özellikle esnaf arkadaşların hayatları çok zor durumda. İnşallah üniversite açılır da bu hareketler başlar.
Eskişehir'in yatırımcıların, daire yatırımcılarının geliri olarak talebeye bağlı. Kiralık veya kahvelerin veya lokantaların veya buna benzer sosyal hizmet veren yerlerin talebeye bağımlı oldu. Her yönüyle belli. Boş ev çok. Çok. Ama hem kiralar yüksek hem de kiracı yok. Düşme yok.
Aynı şeyle devam ediyor tabii. Ne kadar olsa eskiki gibi yüksek kira söyleyemiyorlar. Söylese zaten müşteri yok. Onun için kiralarda bir yükseklik yok. Gelecek öğrencinin belli bir bütçe kısıtlısı var. Televizyondan veya bilgisayardan yararlanamadığı için gelecek. Onda ya yurtlara yerleşecek, yurtlar şimdi bomboş. Yurtlar da boş olduğu için gene de bu ev sahiplerine, yatırımcılara bir faydasının olacağını pek zannetmiyorum.
Enes'in numarasını atar mısın bana? İşte berber bizim kuaför. Hiç kimse yok. Ha, öğrenci var diye bir ay. Ama 9. ayda tekrardan okul açılır diye ümit ederken, hani kendimizi toparlarız diye düşünürken tekrardan kapalı olarak verildi. Yani öğrenci olmayınca bu şehrin bir tadı yok. Ha, sadece Eskişehir olarak değil. Kütahya'sı var, Burdur'u var, Isparta'sı var. Hani birçok ilde böyle. Her ay bir dedikodu duyuyoruz. Hani esnaf olarak açılacak. Hani bu ay belki açılacak, öbür ay açılacak. Deniyor şimdi Şubat. Geçen duyduk Ocak.
Gördüğünüz gibi bekliyoruz öğrencilerimizi ama yok. Yok. Genelde sattılar ama bizim de depolarımız dolu şu an, alamıyoruz. Alımları durdurduk. Satışımız yok. Mecburen bu şekilde devam ediyoruz. Bekliyoruz yani, görüyorsunuz.
Çok bağlanınca buna bazen de gariban aileler bunlar kanun parası da gelip sattığımız fiyatları buluyor.
Herkes satıyor bak. Şefim. Herkes satıyor. Alan yok. Var yok yani.
Azrail püskürse ecel bize
Bir ailenin bir aylık kullanımı kadar.
Başucumda.
Şey dedi. Eşref'e sana telefon et dedi.